Hepinize selamlar. Bugün size cıvıl cıvıl kitapları önermeye geldim. Ve e, kitaplarımız biraz fazla kitap var ve Artemis öneriyormuşum gibi oldu full. Artemis yayınlarını öneriyormuşum gibi oldu ama cidden Artemis yayınları çok güzel. Sadece bir adet de manga serisi önereceğim böyle cıvıl cıvıl dediğimiz için. Bunlar. O zaman hemen başlayalım. İlk olarak mangaları elime almışken Horimiya serisiyle başlayacağım. Birinci cildini okudum. İkinci cildini okumadım. Ben birinci cildini bir buçuk saatte bitirdim. Yani manga. Özellikle inceleyerek <laughs> baktığım için. Bunda şu şekilde Zeki ve kızımız var. Kızımızın ismi neydi ya? Hori. Kızımızın ismi Hori. Bu kızımız okulda çok popüler, çok böyle güzel, zeki, başarılı bir kız ama okul dışındaki hayatı bambaşka. Buradaki çocuğumuz var. Miyamura Kundu ismi. Yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı da okumaya. Miyamura Kun. Bu çocuğumuz da okul dışındaki görüntüsüyle, bu görüntüsüyle e, okul dışında hiçbir alakası yok. Bu ikisini okuyoruz. Cidden eğlenceli bir kitaptı. Eğlenceli bir mangaydı. Öneririm. Sadece iki cildi var elimde. on bir cilt, on iki cilt falan. Daha ikinci cildini okumadım bile yani. Ama eğlenceli de, o yüzden direkt size önerebileceğim bir manga. Bir diğer kitabımız. İlk kitabımız ise Özel Koruma. Ben bu kitabı yeni okudum. Yeni okudum derken iki üç ay olmuştur. on iki ay, evet iki ay önce <laughs> okumuşum bu kitabı. Ee, şu şekilde Özel Koruma çok güzeldi. Bir korumamız var. Kızımızın adı Hanna. Hanna Brooks. Hanna. Ay nasıl okunuyorsa artık. Neyse, kızımız bu Jack'in koruması oluyor ve aralarında bir çekim <laughs> oluyor ve kızımızı annesinin öldüğü günden sonraki gün eski erkek arkadaşı Robbie terk ediyor ve terk etme sebeplerini şu an söylemeyeceğim. Alın okuyun. Duyarsanız yani o kadar söyleyeceksiniz ki Robbie'ye. Neyse ve Robbie bizim en yakın arkadaşımızla oluyor. Ah, çok sinirlendirici bir şey. Bu arada çok böyle edalı, <laughs> çok şey yok söyledim. Ama Özel Koruma dediğim gibi cidden o kadar güzel bir kitaptı ki Hannah ile Jack'in okumak harika bir kitaptı. Ee, Hannah Jack'i bu arada böyle bir tane fanından korumak için, böyle manyak bir fanı var adamın. Ondan korumak için şey yapıyor. Gidiyor. Evet, Artemis yayınlarından çıkmış Katarina Center Özel Koruma. Alın, okuyun. Okutturun. O kadar güzeldi ki ben bayıldım yani. Düştüm bittim kitaba. Bir diğer kitabımız Her Kimsen.
Rukiye İdil'den. Ee, şimdi şu şekilde ben bu kitabı bayıldım. Harika bir kitaptı, güzel bir kitaptı ve ince. İkinci kitabı çıkacak ama keşke ben bunu şöyle yapsaydım. Keşke ikinci kitabı çıktıktan sonra alsaydım. Dedim kitabı. Yani aklımda soru işareti. <laughs> Aklım böyle o kadar merak ediyorum ki. Kızımız var. Ee, kardeşi ismi neydi ya, hatırlamıyorum kardeşini. Kardeşi böyle motor alacağım diye bir yere motor alıyor ve dolandırılıyor. Babası da köydeki arsayı satmak için gidiyor ve kızımız erkek kılığına girerek babasının o basketbol takımında koçluk yapıyor, yardımcı koçluk. Ve babası devam ediyor, babasının yerine. Bu şekilde yani bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Hani Başar muhteşem bir karakter ya. Ben sevdim. Harikaydı. Bir diğer kitabımız tam bir yazlık kitap olan Sihirli Liste var. Bu şekilde. Sihirli Liste kızımızın neydi ya? Ellie ile Jack'ti. Evet. Bayağı önce okuduğum için hani konularını hatırlıyorum ama isimlerini hatırlayamıyorum. Bunu ben maalesef ciltli aldım. Normalde Artemis'in çoğu kitabını ciltsiz alırım ama ciltli aldım. Çok güzel. Ee, bunlar sihirli bir dünyada yaşıyor ve bu ikisi eskiden çok yakın arkadaşken daha sonra düşman oluyorlar ve düşmandan aşka e, diyebilirim. Enemies to lovers mı oluyor ya? Hiç bilmiyorum o yabancı terim, kitap okuma terimlerini. Düşman, düşman oluyorlar. Daha sonra Ellie'nin yaptığı bir hata yüzünden Jack'le e, seyahate çıkıyorlar. E, eşyalar veriyorlar yani böyle şey yapmak için ve o sırada ikisi de buzlarını eritiyor. Bence çok güzeldi. Harikaydı. Bayıldım. Bayıldım. Cidden bayıldım. Ee, Julie, ben bu yazarı daha önce duymadım. Sadece bu kitabını biliyorum. Ya başka kitapları varsa veya Türkçe'ye basılı kitapları varsa okumak isterim. Şimdi Türk yazarlarımız mı kaldı? Ha. Şu en alttakini alalım. Daha sonra Türk yazarlarımız kaldı. Sizi cidden bayağı sevdirecek kitaplardan. Seulmate. Ben bu kitabı da iki ay önce falan okudum ve iki değil üç ay önce okumuşum. Benim buralar ıslanmış. Nasıl ıslandığını hiç bilemiyorum. Büyük ihtimal ya parfüm gibi bir şey döküldü üstüne. Emin değilim. Neyse. Seulmate. Hannah adında bir <laughs> kızımız var. Ne kadar fazla Hannah isimli kızımız var değil mi? Hannah adında bir kızımız var. Bunlar Koreli, Amerikan yani. Bu da hmm, neydi ya? Nate. Bu da Nate. Evet. Bunlar da yine e, kız çocuğa küsüyor ve düşman aşkı troplu ama yine okuduğum en iyi yazdığı kitaplardan biriydi. Seulmate e, K-drama cidden tam bir K-dramaydı yani. O kadar K-dramaydı ki hani ben K-dramayım diyor. Sanki önünüzden böyle on bölümlük K-drama geçiyor gibi. O kadar güzeldi, o kadar hızlı okudum ki harikaydı. Bayıldım.
Yazarı da Susan Lee. Wow. <laughs> Benim harika okuyuşum. Bir diğer kitabımız Buzdan Kıvılcım. Ben bunu Temmuz'da okudum. Kaç ay oluyor? beş ay önce okumuşum yani. beş ay önce okudum. Yine harika bir kitaptı. Ben bunu ve şey yaptım. Ama şu şekilde Wisteria serisinden sonra yazım dili aşırı basit bir dil. Yani şu şekilde Adora Yağmur'un en sevdiğim kitaplarından biri değil. Yani en sevdiğim kitabı Wisteria serisi yani. Ama bu seride böyle kafanızı e, yormamak için, Reading Slump'tan çıkmak için okunabilecek harika bir seri. E, Zirve Ötesi serisi üç kitaptan oluşuyor. Yani ek kitap yazılması üç kitap. Ve içinde böyle mesajlaşma şeyleri var ya, onlar çok hoşuma gitmişti. Bir tane bulursam göstereceğim. Ve içerisinde kendi kitabını okuyan karakterler o kadar iyi ki. Heh. Şöyle mesaj kutucukları içinde. İçerisinde kendi varislerin oyununu övüyor ya. O kadar iyi ki varislerin oyununu övmesi. Ben de dedim ki bir tane böyle fantastik yazsam ve böyle bir romanım olsa, böyle günlük hayat tarzı eğlenceli bir romanım olsa yapardım dedim. Yani o kadar güzel ki keşke. Ve Indigo Yayınları'yla bence harika bir yayın eviyle anlaştığını düşünüyorum. Yani çok uyuyor. Bir sonraki ise Operatöre Bağlanıyoruz serisi Kübra Kirazberk'ten. Ben Kübra Kirazberk, yani ben yazarı seviyorum. Kübi. Kübra'yı seviyorum cidden. Yazar olarak çok güzel ve insan olarak da Instagram'dan gördüğüm kadar çok güzel ve imza gününe gitmek isterdim. Üçüncü kitabı çıktı. Almadım daha henüz. Üçüncü kitabı Artemis'ten çıktı. Haberiniz olsun. O kadar böyle kahkahalarla yüzünüzde hep bir gülümsemeyle okuyacağınız bir seri. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Övmekten kitabın konusunu bile anlatamıyorum yani. Şu şekilde Serci adında bir kızımız var. Bu kızımız operatör. Ceyhun adında bir gencimiz var. Ceyhun ve arkadaş grubu bir gün operatörü arar. Şaka amaçlı, daha sonra bir verir ve Serci'nin tüm gün yüksek giden puanlarını düşürür. Daha sonra Ceyhun sürekli Serci'yi araya araya aralarında bir bağ oluşur ve çok güzeldi. Çok güzeldi. Yine Türk yazarlardan çıkmış en iyi serilerden biri diyebilirim. Yani en iyi romantik komedi serilerinden diyebilirim. Şöyle tam düzelteyim. Çünkü şu an romantik üzerine gidiyoruz. Evet. Bir kabusa dalmak. Kabus serisi. Ee, <laughs> Raziye miydi ya ismi? Ayça. Ya ilk ismini hatırlayamam. Çok özür dilerim. Ayça Kavraz'ın bence çok cidden samimi yazarlardan biri ve çok hani e, severek takip ettiğim yazarlardan biri. Bir Kabusa Dalmak serisinin ikinci kitabı çıktı. İkinci kitabında ki gerçekleri aşamıyorum. Bu kitap o kadar güzeldi ki anarkil dünya okumayı o kadar sevdim ki ikinci kitapta gerçek dünyamızı okumak yani beni çok e, zorlayacağını düşünüyorum. Daha ikinci kitabını alamadım maalesef.
Ama e, ataerkil dünyadan anarkil dünyaya geçiyoruz. Anarkil dünyada cidden o kadar güzel ki. O kadar güzel ki ben o kadar keyifle okudum ki bu kitabı. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Çok güzel diller. Genel olarak hepsini çok sevdiğim kendi türleri içerisinde, romantik böyle cıvıl cıvıl kitaplar içerisinde, kendi türleri içerisinde çok sevdiğim kitaplar. Ee, bugün böyle bir kitap önerisi yaptım. Büyük ihtimal bunu da iki üç haftaya bir paylaşacağım. Çünkü bayağı olacak. Kaç kitap e, önermişim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kitap önerdim bugün tam olarak. Ve ben bunu çektikten sonra büyük ihtimal kitaplığımı düzenleyeceğim. Çünkü dağıttım birazcık. Bayağı dağınık. sekiz değil. Hatta dokuz. Bu seriyi saymazsak. Bu şey çok tatlı. Neyse, bugünlük bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Umarım bir sonraki videomuzda da karşılaşmak üzere. Bana video fikirleri verin lütfen. Video fikirleri bulamıyorum. Özellikle short videolarında hep topluluk paylaşıyorum artık çoğunlukla. O yüzden video fikirlerinize açığım. Ve görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bye.